Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün konuşulacak çok konu var. Ayrı ayrı program yapmaktansa hepsini arka arkaya konuşmak istiyorum. Çünkü hepsi çok önemli kararlar. Bazı günler bazı konuları atlıyorum ya da başka programların içine kısaca sıkıştırıyorum ama bugünkü üçü de daha fazla ama üç konu işlemeye çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ekrem İmamoğlu davasının iddianamesi hazırlandı. Hazırlandı, aynı zamanda da açıklandı, basına verildi. Oysa iddianame tam hukuki bir terim olmasa da ben iddianame adayı diyorum bu tip şeylere. Çünkü verilecek mahkeme bu iddianameyi inceleyecek 15 gün içerisinde ve ondan sonra eksik, yanlış, teknik açıdan bir hata yoksa o zaman kabul edecek. Kabul edildikten sonra basın bu iddianameyi tartışabilir. Oysa biz şimdi 15 gün bir takım kanallarda, hatta hemen hemen her kanalda bu iddianameyi tartışacağız. Oysa tartıştığımız bazı konularının mahkeme tarafından reddedilme ihtimalini bütün hukukçular biliyor, halk bilmeyebilir. Bu işlerin içinde olmayanlar bilmeyebilir ama gazeteciler, hukukçular, akademisyenler biliyorlar. Onlar şu anda kabul edilmemiş iddianameyi tartışacaklar. Diyeceksin ki daha önceden tartışılmıyor muydu? Evet, tartışılıyordu. Bir takım şeyleri şöyle olma ihtimali var diye tartışıyorlardı. Cem Küçük falan öyle söylüyordu. Yani gerçi ihtimal demiyordu o, tutuklanacak, şu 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 isimler alınacak, şöyle olacak, böyle olacak ama o zaman da yasaya aykırıydı. Bugün de yasaya aykırı. Aynı anlamda bunu bir basın açıklamasıyla savcılığın yapması da aykırı bir şey, yasalara aykırı bir şey. Çünkü iddianameyi sadece görevli mahkemeye, görevli adlandırdığın mahkemeye gönderebilirsin. Onlar okuduktan sonra ve kabul edildikten sonra mahkeme basına sunulur. Neyse, bu dava açılır açılmaz, daha doğrusu iddianame açıklanır açıklanmaz borsa %3,5 düştü. Ben bu haberi yaptım ama yani yaparken 3,5'tu ama finale doğru kaç olur onu bilemiyorum. 2,5'ta açıklanmasının nedeni işte 3'e doğru tartışılır falan filan, 5 borsa kapanır, daha fazla düşmez diye mi böyle yaptılar. Ve aynı zamanda Erdoğan'ın yandaşları, akrabaları borsada bugün ne kadar oynadı? Bunu hiç takip edebilecek bir ekonomist, borsa uzmanı var mı bilmiyorum ama onların bugün borsada ciddi kar ettiklerinden adım gibi eminim. Şimdi bu iddianamede ilginç de bir şey var. O haberi de okuyayım. Son dakika haberi olarak. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bugün duyurduğu İBB iddianamesinin Ardından Yargıtay'a Cumhuriyet Halk Partisi hakkında anayasanın 69. maddesince kapatma davasına yönelik bildirimde bulunduğu aktarıldı. Ancak son dakika açıklaması yapan Başsavcılık, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılması yönünde bildirimde bulunulmamıştır. İddianamede de açıkça belirtildiği gibi siyasi partiler kanunu gereği bildirimde bulunulmuştur ifadesini kullandı. Yani şikayette bulunmuşlar, kapatma davası açabilirsiniz diye. Burada Yargıtay Başsavcılığı'dır kapatma davasını açma yetkisine sahip kişi. O yüzden Yargıtay'a iddianame mi gönderilmiş yoksa başka bir şey mi başvuruda mı bulunmuş bilmiyorum. Kapatma davası açılır mı açılmaz mı onu bilemiyorum. Ama Erdoğan'ın burada söylediği Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Özgür Özel'e benim istediğim gibi bir CHP ol, yoksa kapatma davası açılacak ve bu iddianame, bugünkü mahkeme açılan dava 4 yıl en az sürer anladığım kadarıyla, ki ek dosyalar henüz yok. En az 40-50 klasör bekleniyor ek dosya olarak. Ayrıca İSKİ davası falan buna benzer 4-5 dava, onlar da henüz yok. Bundan beraber en az 5-6 yıl sürer ya da ayrı ayrı mahkemelerde yaparlarsa hepsini 4 yıl içinde tamamlarlar. Yargıtay'la beraber 7 yıl sürer. Bu dava öyle bir dava ki benim finaline ömrüm yeter mi gerçekten bilmiyorum. Ama Erdoğan'ın söylediği şu: bu Yargıtay'a başvurmayla beraber CHP'yi kapatma ve bütün belediyelerine el koymaya doğru gidecek. Erdoğan gider ayak bütün Türkiye benim, bütün paralar benim noktasına gelmiş durumda. Yargılanmadan her şey benim olacak, benden sonrası çok da tın noktasında. Çünkü Erdoğan'ın yaşamını yitirmesiyle beraber o aile bu davaların hiçbir tanesinden kurtulamayacak diye düşünüyorum. Evet, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bu karara uyacak mı uymayacak mı bilmiyoruz ama bu davanın bugünkü açıklanış biçimi baştan sona yanlış. Henüz dosya iddianame elime geçmedi. Bu akşam büyük bir olasılıktan bir şekilde elde ederim ya da Serdar'a gelir. O kadar sayfayı okur muyum bilmiyorum. Büyük bir olasılıkla içinden bir takım bölümleri seçerek onları tartışmaya burada açarım diye düşünüyorum. Yoksa bu iddianameyi o kadar detayını sanıyorum okumam. Okudum diyenler, işte son 150 sayfa kaldı falan diyenler var ya, onların çoğuna ben inanmıyorum. Siz inanıp inanmamakta serbestsiniz. Çünkü Hukukçu olmadan, ki ben adliye muhabirliği yapmış olmama rağmen hukuk diline daha yatkınım ama gene de anlayamadığımız çok şey var diye düşünüyorum. Şimdi bugünün ikinci haberi Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bir karar. Anayasa Mahkemesi öyle bir karar almış ki ilk önce bu aldığı kararı çok güzel bir dille Twitter'da yazmış Meral Danış Beştaş. Onun dediğini yazdığını okuyayım. Bugün hukuk devletinin kalan son kırıntılarında alt üst eden bir karar verildi. Anayasa Mahkemesi dün yayınlanan kararıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meclis kararı olarak adlandırdığı işlemleri yargı denetimi dışında bıraktı. Bir hukukçu olarak bunun sadece teknik bir mesele olmadığının, bunun anayasal düzen açısından bir uyarı niteliğinde olduğunun altını çizmek isterim. Hukuk devleti sadece yurttaşın değil, yasama organının da hukuka bağlı olmasıyla mümkündür. AYM geçmiş içtihatlarında TBMM kararlarını iç tüzük değişikliği niteliğinde ise denetim kapsamına alabiliyordu. Yeni kararda ise TBMM kararlarının içeriğine bakılmaksızın yalnızca yöntem esas alınarak denetim dışı bırakıldığı görülüyor. Karşı oyda açıkça uyarıldı. Hukuk devletinin asli unsuru yönetilen kadar yasama organını da hukuka bağlamaktır. Aksi halde normatif hiyerarşi zarar görür. Bu yaklaşım TBMM çoğunluğuna parlamento kararı adı altında sınırsız yetki alanı açma riskini doğuruyor. Kaldı ki kararda karşı oylar meselenin ciddiyetini ortaya koyuyor. Olağanüstü hal KHK'ların anayasa hükmünde kararnameye dönüştüğü dönemi hatırlatmak isterim. Anayasızlaştırılmış bir dönem ve o dönemin büyük mağduriyetini toplum olarak yaşadık ve hala bedellerini ödüyoruz. Şimdi ise olağan dönemde TBMM kararları yargı denetiminden muaf hale getiriliyor. Geliyor. Bu yalnızca hukuk adına değil, demokratik toplumun tamamı için bir tehdittir. Üstelik sessiz sedasız bir dayatmadır. Hukuk devletini korumak sadece yargının değil, toplumun ortak sorumluluğudur. Yargı yasamanın üstünde değil, onu da hukuka bağlayan bir denge hattıdır. Eğer bugün susarsak yarın hukuk devleti vardı demekle yetiniriz. Bu nedenle bu kararı iyi irdelemeli, tehlikeli sonuçlarını idrak etmeli ve karşı durmalıyız. AYM'nin kendisini sessiz sedasız imha etmesine fırsat vermemeliyiz. Tüm kamuoyu bu meseleyi etraflıca tartışmalı ve olası tehlikeyi ifşa etmelidir.
Şimdi bu çok önemli bir açıklama ve AYM'nin verdiği karar çok tehlikeli bir karar. Bu karşısında bir karar daha getiriyor. Birkaç kararı beraberinde getiriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhur İttifakı bugün mecliste aldığı çok tehlikeli, çok faşizan bir kararı CHP eskiden AYM'ye götürüyordu. Şimdi AYM ne diyecek? Meclisin aldığı karara ben karışamam. Onlar anayasayı her şeyden, hukuku bizden daha iyi biliyorlar demek. Peki burada başka bir şey var. Bakanlar Kurulu'nun aldığı kararı AYM'ye götürebilecekler mi? Çünkü Bakanlar Kurulu meclis dışında bir kurum şu anda. Bakanlar Kurulu'nun istediği bazı yasaları çıkarttıklarında meclisin kararı, ama Bakanlar Kurulu'nun tek başına aldığı, daha doğrusu Erdoğan'ın ve Erdoğan'ın sekreterlerinin aldığı kararlar bu işin içine girecek mi, yoksa bunu ayrıca yapacaklar mı? Bir de bunu açıklayacaklar mı? Bakanlar Kurulu'nun aldığı kararları biz denetleyemeyiz diye bir karar alacaklar mı? Bilemiyorum. İş o tehlikeye doğru gidiyor. İkinci bir tehlike daha var. Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bu kararları meclis onaylayamaz ya da reddedemez diye bir karar da alabilirler. Çünkü meclisin aldığı kararı Anayasa Mahkemesi denetleyemiyorsa, meclis Anayasa Mahkemesi'nden daha üst seviyede bir kurumsa, Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bazı ihlal kararlarını da o zaman meclis yerine getirmek zorunda değildir demektir bu. Benim kafamın takıldığı nokta o. Anayasa Mahkemesi işte Can Atalay kararını aldı, Demirtaş kararını aldı, Kobani davası kararını aldı daha doğrusu. Ben anayasayı, ben meclisi denetleyemiyorsam, meclise karşı çıkamıyorsam, anayasaya aykırı karar alsa da o meclistir diyorsam, benden üstünse ben meclisin değiştirebileceği bir karar alma hakkına sahip değilim demektir bu. Ve bu ciddi açık faşizmin artık uygulanış biçimidir. Bundan daha tehlikeli bir şey olamaz. Aynı bugün başsavcının Yargıtay'a 69. maddesinde CHP'yi kapatmak için uyarı niteliğinde bir çağrı yapması gibi ki iddianamede bu cümle geçiyor. CHP'yi kapatma davası için Yargıtay'a uyarı gönderilmesi burada geçiyor. Üçüncü mesele daha önemli.
Çünkü bütün Türkiye ile ilgili bu kararlar alınırken, gayet faşizan kararlar alınırken dün biliyorsunuz Ahmet El Şara Trump'la görüşme yaptı. Ahmet El Şara'yı Cumhurbaşkanı olarak oraya aldılar. Basket falan oynamışlar askerlerle, komutanlarla ama <laughs> yakalanan, aldatan kişi rolünde arka kapıdan almışlar. Hani arka kapıdan kaçarlar ya da balkondan kaçarlar falan, böyle esprili fotoğraflar bulunur ya, bu hiçbir zaman gerçekleşmemiş bir olaydır. Arka kapıdan aldılar. Trump kendisiyle karşılama ya da yolcu etme fotoğrafı vermedi. Ama birdenbire bir haber daha geldi. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı aynı zamanda Beyaz Saray'daydı. Ahmet El Şara'yla görüşülürken o da oradaydı. Toplantıya alındı mı alınmadı mı bilmiyorum. Sanıyorum alınmış, o da varmış toplantıda. Ve bunu CNN'de, Habertürk'te MİT'in eski elemanları, kendisi öyle söylüyor. Ben MİT'in eski elemanıyım diyor. Büyük bir zafer olarak nitelediler. Suriye'nin ve İsrail'in ve Suriye Demokratik Güçlerinin dışlandığını, bu işi Türkiye ile çözeceklerini söylediler. Oysa bana pek öyle gelmiyor. Birincisi Amerika'nın Trump'ın Suriye'yi dışlayarak, İsrail'i dışlayarak Suriye'de bir çözüm bulacağını, çözüm yoluna gideceğini hiç düşünmüyorum bile. İkincisi İsrail dururken Suriye'nin çözümünü Türkiye'nin şeriatçı cumhurbaşkanıyla beraber çözeceğini de hiç tahmin etmiyorum. Ciddi 110 bin, 120 bin silahlı gücü olan bir SDG'nin de Trump tarafından dışarıda bırakılacağını ve Ahmet El Şara'nın elindeki 30 bin, 40 bin kişilik silahlı kuvvetlerle baş başa bırakılacağını hiç tahmin etmiyorum. Çünkü böyle bir noktada SDG Amerika'nın dediğine uyup da biz dostu çocuklarız falan demeyecek. Bu hiçbir zaman olmadı Kürtlerde. O zaman böyle bir savaşa izin vermeyecek. Aynı zamanda HTŞ'yi bir anlaşma yapmışlar IŞİD'e karşı mücadelede. Ahmet El Şara eski bir IŞİD komutanı olarak IŞİD'e karşı mücadele anlaşması da yapmış orada. Peki bu IŞİD'e karşı mücadeleye de karar aldığında ve anlaşma yaptığında HTŞ içindeki o 30 bin 40 bin silahlı gücün kaçı IŞİD'den dolayı o gruptan ayrılacak? 20 bine mi düşecek? 15 bine mi düşecek? 25 bine mi düşecek? Bunu bilmiyoruz ama ciddi bir ekip ayrılacak. 5 bin kişinin ayrılması bile bu ciddi bir sorundur. Hakan Fidan'ın bence o toplantıda olması, bak Türkiye, biz böyle böyle bir takım kararlar alıyoruz. İsrail bunun dışında olmayacaktır. Türkiye ya İsrail'den ve SDG'yi de kabul ederek Bu anlaşmanın içinde olacaktır. Toplantı bu minvaldedir. Bunu izleyin ve ona göre siz de bundan sonra ayağınızı denk alın toplantısı olabilir bu. Ondan sonra Amerika'nın ABD'nin Dışişleri Bakanı'yla ayrıca görüşme yaptı sanıyorum Hakan Fidan. Orada ikinci defa ya da birincisinde yoktu. ABD Dışişleri Bakanı Trump ve Ahmet El-Şara'nın bulunduğu toplantıda olup oradaki konuşulanları Hakan Fidan'a aktarıp bakın yapılan anlaşmalar budur. İşin içinde İsrail'de vardır. İşin içinde SDG'de vardır mı denildi. Çünkü Hakan Fidan'dan hiçbir açıklama gelmedi. Bugün anlattığım 3 karar da Türkiye için çok önemli 3 karar ve bunlar çok tartışılacak, çok konuşulacak. Bunların detaylarını büyük bir olasılıkla önümüzdeki günlerde bu akşamdan başlayarak öğrenmeye başlayacağız. Bazen hani insanın beyninin sol tarafı ayrı görevdedir, sağ tarafı ayrı görevdedir. İşte atıyorum duyma noktası sağdadır da görme soldadır falan, hafıza ortadadır, ne bileyim ben, böyle bir takım şeyler var ya. Bunu izliyorum şu anda büyük bir olasılıkla bu akşam CNN'de Amerika'daki toplantı tartışılacak. Habertürk'te de İstanbul Belediyesi'nin davası tartışılacak. Keşke bu iki beynimi şöyle koyup sen bunu dinle, sen bunu dinle diyebilsem. Ama birisini mutlaka banttan dinleyeceğim. Bu önümüzdeki birkaç gün, belki de birkaç ay ben ve benim gibi gazeteciler için çok da kolay bir dönem olmayacak. Ciddi olarak zorlanacağız bütün bunları okuyup analiz etmeye çalışırken. Bugün ayrıca önemli bir şey daha var ama ona pek girmeyeceğim bugün. Belki yarın kısa bir şekilde konuşurum. Devlet Bahçeli'nin açıklamaları da aramızda bir takım sorunlar vardı ama onları hallettikler gibi Cumhur İttifakı'na bağlı kalacağını açıklaması önemli. Anladığım kadarıyla Erdoğan'la bu valiler konusunda bir anlaşmaya varıldı. Bugün yarın valiler kararnamesi çıkar ve ortada bir sorun olup olmadığını o zaman daha net görürüz diye düşünüyorum. Evet, Türkiye apayrı bir sürece girdi. Bu hem kendi iç meselesinde hem CHP ile olan sorunlarında hem Orta Doğu ve Suriye meselesinde ve bu dediğim Anayasa Mahkemesi meselesinde eğer şöyle bir şey algılanırsa, işte benim bir korktuğumu, yani meclisin dediğine biz karışamayızdan, bizim dediğimizi de meclis bizden büyük olduğu için istediği gibi uygular anlamı, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar neyse uymuyorsa meclis, AİHM'in verdiği karara da uymaz deyip Selahattin Demirtaş ve arkadaşlarının Kobani davasının düşürülmeyeceği anlamına da gelir diye düşünüyorum. Çünkü meclis çoğunluğunun ne kadar Devlet Bahçeli iyi polis gibi oynasa da hiçbir zaman iyi polis olamayacak bir kişilik kendisi. Bunun davanın sonuçlanmayacağını düşünüyorum. Umarım yarım saat sonra herkes serbest bırakılır. Ama bunun hiç de bu şekilde olacağını düşünmüyorum. Bunlar biraz bizim dediklerimizi doğrular niteliğe doğru gidiyorlar. CHP'yi kapatma davasında Özgür Özel'in bundan sonraki tavırları çok önemli. Bu verilen kararlara göre mi, uyarılara göre mi davranacak yoksa başka türlü mü davranacak göreceğiz. İddianameyi görüp de bir takım konularda haklıymış biraz susalım mı denilecek yoksa başka bir CHP mi çıkacak ya da bugünkü CHP gibi mi devam edecek? Bunların hepsini zaman gösterecek. Bir dahaki programda görüşmek üzere.